Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Goncagül çiçeğimin yapım aşamalarını göstermeye çalışacağım. Tane işi gülümüzün yapım aşamaları bir önceki videolarda mevcut. Yukarıya bıraktım arkadaşlar, oradan ulaşabilirsiniz. Bismillah diyerek modelimizi yapmaya başlayalım. Parmağımızda sihirli halka yöntemiyle dört adet gözleme yapıyoruz. Şimdi fazla bırakmış olduğumuz ipi çekerek zürafalarımızı büzdük. İlk yapmış olduğumuz gözlemeye düğüm atıyoruz. Ve bir sıra etrafından boş dönüyoruz. Son zürafamızı da yaptık. Şöyle arkadaşlar, toplamda dört adet gözleme. Şimdi gözlememizin içerisine düğüm atarak geriye doğru döndük. Ve aynı gözlemenin içerisine üç adet zürafa yapıyorum. Şimdi çiçeğimizin yapraklarının yapım aşamalarına geçtik. üç gözlememizi yaptıktan sonra ilk zürafaya düğüm atarak başa dönüyoruz. İlk zürafamda bir adet artırma işlemi yapıyorum. Hemen ikinci zürafaya geçiyoruz.
İkinci zürafada da bir adet artırma işlemi yapıyorum. Diğer zürafaya geçiyoruz. Ve sonda da bir adet artırma işlemi yapıyorum. Toplamda üç yerde artırma işlemi yaparak üç gözlememizi beş gözlemeye tamamladık. Tekrardan başa dönüyorum. İlk zürafada bir adet artırma işlemi yapıyorum. Devam ediyoruz. Orta kısma geldik, artırma yaptığımız yere ve burada bir adet artırma işlemi yapıyorum. Son zürafaya kadar devam ediyoruz. Son zürafada bir adet daha artırma yapıyorum. Evet arkadaşlar, zürafa sayım yedi oldu. Şimdi ben zürafa sayım on üç olana kadar başta, ortada ve sonda artırma işlemi yaparak devam edeceğim. Zürafamızın sayısını on üçe tamamladık. Yani toplamda beş sıra çıktık. Şimdi tekrardan başa dönüyorum. Evet arkadaşlar, ip eklemesini de göstereceğim sizlere. Şimdi daha başta artırma işlemi yapmıyorum. Şöyle birkaç tane zürafa yapayım. Tabi sizler eklemeyi başta da yapabilirsiniz. Ben sizlere şimdi zürafa arasında eklemeyi göstereceğim. Şu kısımda bırakabiliriz.
Şimdi hemen bir sonraki zürafadan iğnemi geçiriyorum. Şu kısma düğüm atarken keseceğim ipin fazlalığını zürafa yapıyorum arkadaşlar. Şu kısımda. Ve her iki ipin üzerinden bir tane daha zürafa yapıyorum ki daha sağlam olsun. Şimdi bu kısımda her ikisini kesebilirim. Orta kısma geldik. Burada bir adet daha artırma yapıyorum. Sadece orta kısımda bir adet artırma yapıyorum. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve burada daha artırma yapmadan başa dönüyorum. Bundan sonra arkadaşlar daha artırma yapmayacağız. Zürafa sayımız altı gözleme kalıncaya kadar keserek devam edeceğiz.
Tekrar başa dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar altı zürafa kalıncaya kadar kesmeye devam edeceğim. Birinci yaprağımızı tamamladık. Şimdi kenarından sizlere nasıl kontür geçtiğimi göstereceğim. Bu kontür geçerken arasına ip yürütmeyeceğiz. Zürafa tekniği ile kontür geçeceğiz. Hemen alttan ilk gözlemime ipimi düğüm atarak sabitliyorum. Her bir zürafaya gözleme yapıyorum arkadaşlar. Kontür işlemimiz bu şekilde olacak. Bu şekilde her bir zürafaya kontür geçeceğiz tek tek. Ben bu kontür işlemi her yaprağı ayrı ayrı yaptım. Yani her yaprağın başlangıçtaki zürafasından başlayıp sonundaki zürafada ipimi kestim. Hani ipimle diğer yaprağa geçiş yapmadım. Bunu da zaten yaprağa form verirken size açıklayacağım. Şimdi diğer üç gözlemeyi de aynı yapraktan yapıp kenarlarını aynı şekilde kontür geçeceğiz. Yapraklarımızı tamamladık. Kısaca açıklamak istiyorum en başından. E, sihirli halka yöntemi ile parmağımızda dört adet gözleme yaptık ve her gözlemeye üç adet zürafa ile başladık. Başta, ortada ve sonda artırma işlemi yaparak beş sıra çıktık. Zürafa sayımız on üç oldu. Tek bir sırada yalnızca ortadan artırma işlemi yaparak geçtik. Daha sonra gözleme sayımız altı rakamına ulaşıncaya kadar kestik ve etrafından tek iple kontür geçtik. Şimdi bu yapraklarımıza form verirken her yaprağımız diğer yaprağının üzerine gelecek şekilde koyuyoruz arkadaşlar.
Ve şu şekilde döndüre döndüre şekil vermiş oluyoruz. Bu aşamada ben dikme yapmıyorum. Zaten yapraklarını yapacağız. Yaprağının içerisine oturtturduğumuz için tekrardan dikmemize gerek kalmıyor bu kırmızı yaprağı. Yaprağına geçirdikten sonra, yeşil yaprağını geçirdikten sonra şu kısımdan dikerek sabitleyeceğiz. Şimdi e, gonca gülümüzün yeşil yaprağını yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Sihirli halka yöntemiyle parmağımızla dokuz adet gözleme yaptık. Ve toplamda altı yedi sıra çıktık. Bu aşamada arkadaşlar bir adet artırma yapıyorum. üç gözlemede bir artırma yapacağız arkadaşlar. üç gözleme yaptım. Şimdi buraya bir adet daha artırma yapıyorum. Tekrardan üç adet gözleme yapıyorum. Ve bir adet artırma yapıyorum. Toplamda üç adet artırma işlemi yapmış oluyoruz. üç gözleme de yapınca ilk artırma yaptığım yere gelmiş oldum. dokuz adet zürafamızı on iki adete çıkarmış olduk. Bunun amacı ise arkadaşlar yaprağımızı çiçeğimize geçirdiğimiz zaman şu aradaki boşluğu rahat bir şekilde verebilmek için. Şimdi hiçbir işlem yapmadan etrafından bir sıra boş döneceğim. Bir sıra döndük. Şimdi yapraklarını yapmaya başlayalım. üç adet gözlemeyi alıyoruz arkadaşlar ve düğüm atıyoruz. Şu şekilde. İlk zürafanın içerisinde bir adet artırma işlemi yapıyorum. Yapraklardaki tekniğimiz başta ve sonda artırma işlemi yapmak. Şimdi ikinci gözlemeye geçtim. Üçüncü gözlemeye geliyorum ve burada bir adet artırma yapıyorum.
Tekrar başa dönüyorum. İlk zürafada bir adet artırma yapıyorum. Hemen ikinci gözlemeye geçiyorum. Burada ip eklemesi yapacağız arkadaşlar. Hemen ipimi önden ilmek alarak bir sonraki zürafaya iğnemi batırıyorum. Şu keseceğim iple bir adet gözleme yapıyorum. Bu şekilde. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Bir adet daha zürafa yapıyorum yani üzerlerine ki daha sağlam olsun. Burada fazlalık kısmı kesiyorum. Ve bir adet artırma işlemi yapıyorum. Tekrardan başa dönüyorum. İlk zürafada bir adet artırma yapıyorum. Hemen yandan devam ediyorum. Son zürafaya geldik. Ve burada bir adet daha artırma işlemi yapıyorum. Tekrar başa dönüyorum. İlk zürafada bir adet artırma yapıyorum. Son zürafaya kadar devam ediyoruz.
İki sıra artırma işlemi yaptık. Şimdi daha artırma yapmadan zürafa sayımız bir kalıncaya kadar kesme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar başa dönüyoruz. Evet arkadaşlar, son bir gözlememizi yaptık. Aynı gözlemenin içerisine tekrardan düğüm atıyorum. Ve üzerine üç adet pırpır yapıyorum. İlk yapmış olduğum pırpıra ya da zürafa da diyebilirsiniz. Batarak geri dönüyorum. Buradaki tekniğimiz üç iki bir. Tekrar başa dönüyorum. Bir gözleme kaldı. Aynı gözlemeye tekrardan batıyoruz arkadaşlar ve tepesine bir adet pırpır yapıyorum.
Aynı pırpırın içerisine de düğüm atıyorum. Ve birinci yaprağımızı tamamlamış oluyoruz. Şimdi arasına bir zürafa boşluk bırakarak bir tane daha yaprak yapacağım. Yani her yaprağımızın arasında bir zürafa boşluk kalacak arkadaşlar. Yaprağımızı tamamladık. Şimdi çiçeğimizi yaprağımızın orta kısmından geçiriyorum. Şurada yapraklarını birazcık büzelim. Şöyle yapraklardan çekerek çiçeğimizi içerisine oturtuyoruz. Ben içerisine tomurcuk yapmadım arkadaşlar. Sizler isterseniz e, çiçeğin içerisine tomurcuk da yapabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu kısmı içerisine tam anlamıyla oturttuktan sonra arkadaşlar kırmızı değil yeşil iple şu kısımdan dikiyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi tamamladık. Bu yapmış olduğum gonca gülü e, tülbentlerinizde, mevlüt örtülü, örtüsü modellerinizde e, kullanabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma halen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.